Emirhan.
Gördüm.
Ekip help ekip.
Ne oldu abi?
Gelince görürsün.
Gelmem o zaman.
Fake attı geliyor.
Neyle vuruyorsun oğlum? yüz vuruyor senin.
Bunu eve çekmeyin.
Gene mi o ağacı buldunuz?
Evet, bunu eve çekmeyin.
Denk geldi.
Aa, bacağım.
İç kaç.
Bunu kesin, bunu kesin. Bunun ben kaf- kafasını başlık yapacağım.
Kafam
Ev nerede? Benim şu eve az ulaşıp envantere bırakmam lazım. Onu kovalayın. Onu öldürün, öldürün.
Yaktım.
O her zaman çıkmıyor. Onu öldürelim. Geldim.
Kıvıl duruyorsun yap.
Selam beyler.
Aha aha aha. Aha. Skill atıyor. Dikkat et.
çalıyor. Az bir dakika.
Kapı mı çalıyor? Tamam.
Nasıl kapı çalıyor ya? Sipariş vermiş.
Sülüğe gitti. Sülük orada bir level amına. Boko nasıl koşturuyor?
Eh!
Da <laughs> nereye attın oku?
Görürsün nereye attı. Çok ses çıkardım dur. Kaçma lan buraya. Gel lan buraya.
Oğlum burası niye sallanıyor amına koyayım?
Oğlum skill atıyor. Skill atıyor ibnenin evladı.
Ha. <laughs> Sikiyor. Vur vur. Yaşamaz, yaşamaz.
Yaşam asıl nimetini değil oğlum ya. Aşk böceğim oyununu yapacağım dur.
Döndü geliyor Buko. Bana mı geliyor?
Yo aşk böceğim oyunu yapıyorum ona. Maymun oldu amına koyayım, bulamadım. Bunu ben alacağım. Benim hakkım.
Hayır ya. Bir tane yapabileceğiz zaten. Manyak.
Benim, benim hakkım bunu ben alacağım.
Ben yayıncıyım. Sağ ol.
Hayır benim hakkım.
Hayır.
Açarım toru.
Ya.
Geliyor.
Sağ ol. Ben yayıncıyım.
Benim hakkım.
Sağ ol.
Ben ölmüşüm abi. Vay arkadaş, kimse de ses çıkarmıyor.
Ah, ne aldım? Yaramın tamam.
Aa, Gani şeyini aldım lan. Kafasını aldım.
O benim hakkım. Ver.
Kelleyi mi?
Benim nerede öldüğümü bilen var mı ya?
Kelleyi asarız.
Elle benim.
Oha oha öldüm öldüm öldüm.
Hop.
Ay nasıl çıktın abi?
Onunu sikeyim.
Lan ne oluyor?
Kalayı bıraktım oraya.
on hasar vurdum böyle.
Hadi gemiye gelin arkadaşlar. Seri.
Beni almadın, beni almadın.
Beni alın. Beni al.
Kalayı ben de bıraktım.
Bir dakika storage'ı bir parmaklayabilir miyim?
Tabii ki tabii ki. Abi GigaChat ne yapıyor?
<laughs>
GigaChat nerede? Ha, dans ediyor.
Arkadaşlar önümüzde dans ediyor.
Ben gidiyorum. Başka kimse yok herhalde.
Bir kişi var bekle.
O atlamayacak herhalde. Neyse. Ya hak. Ha şimdi yan yatacağız diğer tarafa. Oynat bakalım.
Şimdi ağırlık geldi bir de o sı- o sıkıntı.
<laughs>
Takıyorum şimdi haritaya. Tam karşımız şey bataklık diye biliyorum. Şurası.
Götür bizi gittiğin yere kardeş.
Vallahi gidiyor.
Olta varsa şu balıkları alayalım ya şurada.
Tüccara... Peki tüccara köprü yapman yok mu Buko? Bizim evden.
Sana mı?
<laughs>
<laughs>
Yapamazsın ki. İmkansız.
Su çok derin.
Aynen. Belli bir mesafeye yükseliyorsun zaten şeyle. İmkanı olsa yapardım bu arada.
Toprak yol çekeriz be bu kadar.
Manyak.
Toprak yol çekilmiyor işte.
Onu diyor ya çekilmiyor diye.
İmkanı olsa çekerdim. Belli mesafeden yüksekliğe çıkmıyor.
Gelen reklamları tıklıyorsunuz mu bak? Şş, ona göre.
İyi hatırlattın bu tıklayı. Kaşarsız pizza mı? Hayda.
Karayip Korsanları'nın şarkısı nasıl lan? Biri mırıldansa bir.
Tan tan taradan tan taradan tan taradan taradan tan taradan tan taradan tan
Ha ha. Tararan. Lan tararan ta tararan ta.
Sen geminin ucuna git, Jack Sparrow gibi dur orada.
taradan tan tan taradan tan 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 taradan tan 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 taradan tan taradan tan taradan
<laughs> Söylerken de dans ediyor.
taradan tan taradan tan taradan tan taradan taradan tan taradan tan taradan taradan
Ses programı yok ki açayım direkt.
<laughs>
taradan tan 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 taradan tan tan tan. Evet abi <laughs> abi.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
İzle. Onu da izle.
Peki geminin bu kadar yavaş gitmesi?
Değil mi? Çok yavaş. Dönmüyor ki abi.
<laughs> Hadi hadi herkes dans yazsın. Slash dance hadi. Ha hızlandık hızlandık hadi herkes. <laughs>
Odin bize gülümsüyor.
Bir Emre yazmıyor. Emre.
Arkadaşlar nasıl dans ediliyor?
Slash dance yaz.
Flash dans.
Tabii lan o dans dedikleri ben yaparız.
Bir saniye, ses, ses çok fazla, bir saniye.
Ha. Slash dance.
Yazıyorum chat'e.
Şu boşluğa git dans et hadi. <laughs>
Slash dans.
Peki aynı anda yazmamız yok mu?
Yazalım abi.
Aynı anda olmaz ya, böyle daha iyi. Aynı anda olunca
Aha geldik batakta arkadaşlar.
Dur bir herkes aynı anda yazmayı deneyelim mi? Herkes bir hareket etsin. Hazırlanın. Slash dance yaz. Hadi bir. Dur lan üç demedim. Dur. Bir dedim daha amına. Bir. İki. Üç. Neredeyse aynı. Hadi gene hadi aynı anda yapmış sayılırız. <laughs> Aynı anda dönüyor falan çok iyi lan. <laughs> Bak bak bak.
E, Yörük ovası oynuyor bunlar.
Tı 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 tı.
E bunlar Yörük ovası oynuyor.
Gemi. Tı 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 tı. Tı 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 tı.
Tamam şimdi saçmalamaya başladım.
dansın gücü.
Acaba Vikingler de böyle miydi? <laughs> Savaşa giderken.
Tabii la.
Oyun havası oynayarak.
Bak ben Selim'le aynı yapmışım. Alpcan da Emir'le aynı yapmış.
Balık geldi. Semih.
Lan.
Al.
Ne oluyor lan?
Gemiye balık atlıyordu.
Balık geldi işte oynamaya.
Oğlum bunlar balık değil, bunlar pirana bildiğin.
Olabilir. O, oraya indikten sonra bir tane yaratık görürsen zehir iksirini iç. Zehirlerse seni her türlü.
Bir yaratık yani.
Oradaki bütün yaratıklar farklı. Orada bozca falan göremeyeceksin.
E, o kollu yaratık çıkarsın olacak.
O kol yaratığı gördüğünüz zaman avuçlarını açıyorsun kardeşim. Allah'a dua etmeye başlıyorsun. O seni o seni yakalıyor çünkü.
Korona ekliyorsun. Sonra geliyor.
<laughs>
Yakacağım.
Yaradana
Arkadaşlar ağaçların arasından büyüyüp böyle bir anda çıkan ağaç yaratığı var. Kocaman, çok hızlı gidiyor. Felaket hasarı var.
Tek atar geçer, haberiniz olsun.
Hiçbir şey yapamaz desem ne olur?
Ben bilmem.
Ha, bunu gömsen bir.
Ben mi bağırdım?
Evet.
Nerede lan? Aha. <laughs> Kaç kaç.
Kaçamıyorum.
Okluyoruz tamam, rahatta kal. Okları oklarımıza değse bir de.
Reçel lazım mı? Elimde bir tane daha buldum.
Eyvallah. Ah.
Ya.
Ne vurdu be?
Ah, amına sikeyim.
Aa suda öldü lan.
Suya giremiyor. Aa zincir aldım. Aa körük açıldı. Ocağın yeni ocağın yeni muhabbeti açıldı. Almayın onu da gelip alsın. Allah'tan kurduk biz o şeyi.
Kafayı yiyeceğim, adam tek atıyor ya.
Gemi biraz daha bize yaklaştırsana Buko.
kırk beş elli tane taşı kim attı oğlum bana?
Lan ben nereye girdim? Yanlış şeye girdim lan.
Ben attım ya.
Alp,
Ha?
ne diyeyim de. Denizden sesler geliyor.
Eve doğru geliyorum.
Denizden sesler mi geliyor?
Altımızda Selim'in taburusu var.
Orta yine s*** yerlere koymuşum.
Tamam tamam. İşte bataklık bu kadar iğrenç bir yer işte arkadaşlar.
Ha, karşıda o mavi yaratıktan bir tane daha var.
Çıkmıyor Tayfun abi. Ne diyorsun konuya?
Oğlum <laughs> altımızda bir şey var, dur bakayım.
Dur geliyor.
Neredesiniz arkadaşlar?
Döndürmem lazım.
Tayfun. Bak o yaratıktan bir tane daha var orada.
Nerede lan?
Bak işaretleyeceğim.
Aa eyvallah, bir tane daha var solda.
Ben niye göremiyorum amına?
Benim geminin solunda. Geminin solunda. Sen göremiyorsun şu an onu.
Ay gördüm. Dur onu ben buraya çekeyim.
Aa şalgam tohumu buldum.
Alp ben dönemiyorum.
Döndüreceğiz dur.
Şalgam tohumu iş yapıyor mu?
Oğlum biz bu yaratıklarla zorlanırsak.
Dur kanka dur. Bana bırak. Oğlum amına.
Sen git kanka. Ben hallettim.
Geri geri sür gemiyi istiyorsan.
Gemi geri geri, geri gitmiyor.
Bir de o bak bir de şurada yeşil bir şey var ya. Ondan da lazım olacak bize. O yeşil şeyle yeni bir yay yapabiliyoruz. Ağacın üzerinde yeşil bir şey var ya şurada.
Öyle döneceğim. Açıyı vereceğim. Driftini atıyorum. Tamam.
Heyula sana doğru geliyor. <laughs> Arkada bir şey var.
Ama suya, suya gelememen lazım. Aha Alp'e döndü. Bana gelme gelme. Gelme. Amına kodum onu gelmesene. Fake mi atayım sana? Ananı sikeyim suya düştü. Suya giremiyor diye biliyorum.
Aa, giriyor.
Amına kodumu vurmasana. Bir tane daha vursa sudan çıkarım.
Bu ne lan?
Ana. <laughs> Niye bana döndü amına kodum çocuk? <laughs>
Emirhan gene ölecek galiba.
Tamam. Zincirleri toplayın. Bu zincirleri sakın atmayın. Zincirler çok lazım.
Önünde açtığımız neredeydi lan? Ö, Açtığımız şu tarafta. Şu sağda var bir tane galiba. Değil mi? Tayfun abi.
Ben sağdakini işaretledim.
Aynen şu bakayım. Evet.
Ben de toplam üç tane işaretli yer var.
Ha, girdiğimiz bu olması lazım. Aynen bak bu girdiğimiz Alp.
Tamam.
E, şunun sol tarafında var bir tane yakın hemen. Dört tane mağara var garanti.
Tamam güzel. Güzel güzel.
Ha burada da boss'umuz.
Neredesiniz ya?
Buradan çıkan itemleri eritebilir miyiz acaba?
Haritayı
Alazdan ocak yapıp büyük gemi yapıp büyük gemiyle geri dönelim.
Büyük gemiyle geri Dönmek bilmiyor da.
Çünkü o küçük geminin envanteri de olacak. Ya da iki tane gemi yaparız küçük gemiden. Girdim ben de bataklığa.
Tam doğru gün zaten biraz yarım kalmıştı burası.
Hadi. Bunlar hep bunlar hep şey işte.
Bir burası var girmediğimiz.
Ama hep sağ sol tarafta hep bu çamurlar var ya. Bu çamurların hepsinden demir çıkıyor.
Dur.
Anladınız mı? Bak çamur hurda yığını bak. Bunlardan hep çamur çıkıyor. Şey çıkıyor, demir çıkıyor.
Alp onu bırak. Dragon Elite varmış. Ben onu görmedim.
Burada demir çıkarttım. Yeah. Burada ne var? Burada da burada demir yığını var. Tamam.
Allah'tan tam kıramıyor. İyi oluyor.
Buralar sıkıntılı yerler. Agalar.
Emre arkasında normal Dragon var.
Geliyor.
Biri biri.
Benim kabuk.
Kadim kabuk yeni yay yapmaya lazım olacak.
Anam.
Bir tane daha mı varmış?
Bir tane daha geldi.
Kodum. Okla baba.
Solda bir tane daha var galiba. İsmi gözüküyor arada.
Kanka ne oldu?
Nasıl okluyoruz amına koyayım? <laughs> Çok iyi okluyoruz.
Emirhan alana hasar vuran silahlı vursun.
Tamam güzel.
Ha, normal Dragon var. Bunu hallederiz.
Alpcan, kediyi çıkaracak mısın kanka?
Ha? Niye, ne oldu?
Ben burada oynayamıyorum.
Aa,
Yedi mi yemeğini?
Çıkaralım kediyi ya. Aha yedim yedim.
Dur beni koruyun. O çamurların hepsi demir arkadaşlar.
var var. E, boss çağırabiliyoruz şu an, haberin olsun.
Tamam. Ne kadar buluyorsun? Bak hep buralarda, yanlarda, sağlarda, sollarda çamur var hep. Kızın, kazın.
Alp burada ne yapacağız? Alp burada ne yapacağız? Su var ya.
Su mu var? Dur.
Sen buraya girmişsin.
Tamam.
Hala maden kasıyor. Vuracağım abi.
Maden kazacağız tabii oğlum.
Gelsene oğlum buraya. Alo.
Suyun ya sonu var ya da yok. Neresi?
İşte şundan bahsediyorum.
Hı. Burada sudan yaratık falan çıkmıyor, merak etmeyin.
Buranın işte sonu, sonu böyle mi oluyor?
Ha evet evet bu kadar.
Ha, okey.
Ben doğru şeye vurmuyorum herhalde ya.
Yok vurmuyor. Bitmiştir o.
Ben bayağı taşa vuruyormuşum iki saat.
<laughs> Ki
Bu kadar mı burası arkadaşlar? Bitti mi?
Bir tane yanda var şurada.
Nerede lan?
İçeride değil. Burada bitti yani komple.
Ha burası bitti mi komple?
Ya ben niye çıkamıyorum buradan ya?
Tamam. Hadi gelin. E'ye basacaksın. Bastın mı E'ye? Tamam. Ya.
bak sağda var ama sekiz tane kemiğimiz oldu, haberin olsun.
Bir şey diyeceğim.
Çağıralım mı, biraz farm mı yapalım?
Bende kehribar ipli var, o nedir?
Onları satıyoruz.
Okey.
Bende Dragon başı var.
Tüccara.
<laughs> Yeriz yeriz.
Seçkin Dragon başı var.
Tamam şuradaki işaretlenmiş olana gideyim. Şuna bir, bir işaret koysanıza buna girdik diye. Nasıl? Ha, kapısı açık anlaşılıyor zaten. Tamam tamam kapısı açık olanlara girmiş oluyor zaten. Tamam.
Ha bak burada şey de var. Alp dendi.
Dur.
Arkada. Aha şey geliyor. Blok geliyor.
Bitti.
Sanki buradaki bataklık base'ine biri bir arada bir vuruyormuş gibi hissediyorum ama.
Sülük varsa aşağıda sülük vurabilir.
Siz olan yapmayın, dikkat edin. Zehirlenmeyin.
Diğer mekana geldim.
Oğlum Selim tek mi kaldı? Basmasınlar Selim.
Direkt portala girelim.
Açayım mı?
Hadi gençler.
<laughs> En iyisi Selim direkt girersin.
Ha.
Haydi. Bayağı ses var burada, dikkatli olun.
Siz gidin önden kolaçan edin.
Şu açık olan yere bir bakalım.
Ee, ben şuradan ufaktan başlıyorum.
Aa bak buradan sudan geçiş var bak.
Tamamen kırmadan.
Sudan geçiş var burada. Tamam buradan sudan geçiş varmış. Tamam gel biz ikimiz buraya kazalım.
Tamamen kırmayın. Bekle. Kırma, tam kırma, tam kırma. Emre geçmesinler diye yapıyorum. Ne oldu? Fake yedim. Aa geçiyor bu.
Dur bakacağım biri var mı diye. Hemen çok kırmayalım da.
Amına deli soytar seni.
Varmış.
Oy.
Dur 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 dur. Tamam oradan geçemeyecek. Oklayarak öldüreceğiz onu. Gel.
Ben zehri aldım, sıkıntı yok.
Buranın kolaylığı da bu işte. Yakıyorsun ama gene şey oluyor ya.
Aha.
Burada buz oku işe yarıyor işte. Yanar ok işe yaramıyor. Buz oku bunları suda olduğu için daha çok yavaşlatıyor falan filan muhabbet öyle.
Ne var burada?
Yakut bulundu.
Üf.
Üf. Üf, bir tane daha mı geldi? Ay yavrum.
Ya korkanın çocuğu olmaz.
Ha bir vursaydı sana yok.
İki saniye sonra.
<laughs>
Kenarlarda hep kalabiliyor, haberiniz olsun. Burası da bayağı güzel genişmiş. Şu mantarları toplayın, bunlar da ileride çok işimize yarayacak. Oraya mı yapıyorsunuz? Ben de burayı açıyorum. Buranın devamı yok galiba zaten. Bakacağım var mı yok mu?
Buradan yardım. Şuradan bir tık daha yarayacağım. Tamam. Bir dakika. Bakacağım. Aa buradan da geçiş var. Ne var lan orada?
altı tane deri hurdası biriktirmişim. Geldim selamünaleyküm.
Oğlum burası da açılıyor ya.
Blob var, deri şey var, e, Draugr var. Ben buraya şu an girmem.
Tamam oraya gireriz.
Yakut ne?
Al, onlar tüccara satılıyor. Buranın da sonu yok. Gelin bunu da hemen kıralım bitirelim.
Ben boşu vuruyorum iki saattir ya.
W'ya basarak vurursan yavaş yavaş ilerliyor zaten.
Tamam bitti. Diğerleri içine girmiş, kazılmıyor. Ha, aynen bir oraya vurabiliriz. Dur bakayım. Vuramadım. Dur bakayım.
Ben de buraya vurayım. Şuradan vurayım.
Amına.
Şuradan. Şuradan.
Hadi la. Vurulmuyor. Tamam senin sonra gireriz dediğin yere gidelim gel.
Sağ tarafı
Akçan burada da var Akçan.
Ne var?
dön sağa. Alp burada. Neyse oraya mı girelim?
Ha, orayı hallettim ben. Oraya hallettim, gel.
Ya açık var burada.
Yok baksana yığın var Akçan.
Kırılmıyor fark ettiysen.
Nasıl kırılmıyor? Kırılıyor ya.
İyi, hadi kır bakalım orayı.
Oğlum Draugr başı buldum bir tane.
Lan Dragon varmış burada.
Evet var dedim.
Akçan kırıldı ya.
Aynı anda mı bas?
Nasıl kırılmıyor?
Yo, bas.
Biriniz yardıma gelse ya. Burada hurda var bayağı.
Ben stunlayacağım. Vur.
Tamam.
Of bu neymiş? Balçık. Hmm.
Burayı kıralım baba.
Buradan geçiş var burada Alp.
Var mı? Bakacağız artık ne çıkacak.
Var. Üstten açık gözüküyor. Dikkat et. Draugr. Ben saldırıyorum. Amına deli soykası seni. Geri kaçtı lan.
Lan nereye gidiyor bu?
Tutun.
Lan!
Tutun kaçıyor.
Kaçıyor. Aa! Kaçıyor lan. <laughs> Gidiyor amına.
Ben bizden sandım onu.
Ya ama nasıl kaçıyor?
Manyak.
Ben de niye kaçıyor diyorum.
<laughs> Oğlum üstüme doğru geliyordum.
Gözleri yeşil olunca fark ettim ben onu.
Alp ne yapıyorsun?
Buranın devamı var.
Korktum amına koyayım. He diye ses geliyor sıra. Alp Alp Alp.
Ananı sik.
Bu benim üstümdeki demirleri kime atayım?
Anlayacağım.
Bende çok fazla oldu. Ağırlık var.
At at at.
Oy amına, ikisi birden çok fena vurdu bana bu ko. <laughs> Ne koyayım ben öldüm.
Ne ölmesi kardeşim.
Bana falan sağlam vurdular, bloklayamadım bir de.
Bayıldım. Ne var? Kehri var. Baş var lan burada.
Yakutlar varsa yakutlar alabilirim ben.
Yakutlar güzel şey yapıyor.
Yakut bende var. Al. Sarı mantar var.
Ver.
Al. Ee, balçık var.
Şu siz demir, demirleri alsanıza şu benden.
Al.
Demir ne kadar? Bende on iki tane demir birikti.
On, on üç tane demir, iki tane kemik attım.
Kemer
Ben alamam.
Tamam demir, demirleri aldım ben.
var ya bende. Verin Yakut vereyim ben.
Kemer olmasın. Taşıyamam.
Yakut'u taşırım ben. Yakut sorun değil.
Tamam burada bitti galiba.
Dur sarı mantar alayım.
Aynen. Başka girmediğimiz yer kaldı mı arkadaşlar burada?
Nereye vuruyorsun kardeşim? Buraya vuruyorsun.
Bir tane abi bizim girdiğimiz bir yer var. Orada gözüküyor da kırılmıyor.
Tamam burayı da temizlemişiz.
Ha, o sol taraftan bahsediyorsan kırılmıyor. Sağ tarafta da bir yer var kırılmayan. Neresi?
Ortada yok. Burada yok. E, tamam. Oha bu biz ne kadar ilginç gelmişiz lan buraya. O burası bayağı genişmiş.
Evet bura bayağı geniş ama boş çıktı benim gördüğüm.
Oğlum yayında niye üç kişi kaldı? Alo gençler.
Bakayım burada bir şey var mı? Aa burada kazmadığınız yer var mı?
Kazılmıyoruz. Kazılmıyor dedik.
Kazdım.
Nasıl kazdım? Duruyor aha. Çamurlu orada yığını diye.
Sü.
Aha vurdum lan.
Oraya bak.
Arada vuruluyor işte bir buklu. Tamam buradan da çıkış yapıyoruz.
Şöyle bir yerden vurdum bu ko.
Şöyle vur.
Gemiyi tamir ettim.
Bir saniye.
Ben hep işaretliyorum buradaki şeyleri bitti diye.
Aa vurdum. Aa kemik çıktı lan. Al kemik al.
Aha kemik çıktı bana.
Güzel. Başka nerede var?
Emre çık biraz oradan bakayım.
Aha vurdum bu ko. Bir daha vurdum bu ko.
Oy.
Şu köşeye girsene bir. Şu köşeye.
Kardeşim bir şey
Ananı sikeyim, ay korktum.
Dur oradan.
Niye bu kadar çok korktum ben bundan?
Oğlum troll var ağaç bu ne?
Asik.
Buko yok. Kırılmış Buko, kırılmış.
Ananı ondan bahsediyordum işte.
Yok.
Oğlum bu ne lan? İçeri gir içeri.
İçeri gir.
Emre.
Ne oluyor lan Buko?
İçeri gir, içeri gir.
Çıkma Buko gel, biz şeyi kıralım ya, boş ver boş ver gel. Duvarı deleceğiz gel.
İçeri gir.
Baba. Ne oldu size?
Oh.
Çık da gör ne olduğunu.
Ben hayatta çıkmam oraya.
Ben kaçarım bu arada ondan.
Kaçarım ki.
Nasıl kaçacağız ya?
Çok hızlı koşuyor.
Ne taraf olduğunu bilmiyorum.
Buko ya Allah bismillah.
Tek yiyecek.
Kaçtık.
Troll var. Troll var, yok ki bir şey.
Troll değil. Halo da var.
Heyune,
Aa
Allah'a emanet.
Heyune kovalıyor da.
o yaratık nerede?
Allah'a emanet.
Aa arkadan geliyor. Gidiyor mu geliyor mu? Gidiyor tamam.
Troll var baba.
Troll mü?
Ha.
Ha.
Ne olur o trolü getirin. Öldürmeyin, getirin. O şeyle kapıştıracağım onları.
Tamam getiriyorum. Lan oğlum bu ne? Sülük sülük ısıracak.
Kaç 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 kaç.
Bak dur onu keselim. Trolü getirin, o elemanla kapıştıracağım o trolü.
Aha gel abi, kapışıyorlar kapışıyorlar abi kapışıyorlar.
Tam kapışıyor, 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 kapışıyor. Dur. Biraz şeyli vuracağım. Trigger'la savaşıyor şu an.
elli vurdu lan.
Aha.
Tamam bırak bırak, Drag'la kapışsın.
Tamam. Heyula'nın dikkatini çekti de troll.
Oğlum trollün yarı.
Ananı sikim üzerimde.
Allah sülük ısırdı beni.
Oo, amına koyacağım şimdi onu.
Sülük ısırdı ya.
<laughs>
Yani şey ze- zehir şeyinden iç. Kim kim alıyor belli değil.
Bunu ya.
Sen Heyula'ya da arada vurayım mı yoksa ölecek.
Bırak bırak onlar kapışsınlar.
Alp sen ne yapıyorsun?
Ölüyorum amına koyayım.
Bana vurdu lan. Oğlum ne yaptınız?
<laughs>
Deli Tayfun abi takip ediyor.
O yaratık fena bir şey.
Şeyde herhalde.
O asıl bizim Emirhan'la gördüğümüz yaratık fena bir şeydi.
Öldüm ya lan.
O kovalayan ağaç elemanı.
O Jölemsi yaratıktan gidelim.
Aha.
Bataklık base'in oraya. Bataklık base'in orada jölemsi yaratık var.
Tamam hallediyoruz.
O bir şey olmaz ondan. Onu hallederim ben şimdi.
<laughs>
Jölemsi. Jöle sever ben ya.
O bizim karşılaştığımız Tayfun'la Emir'le beraber gördüğümüz yaratık var ya, o, o çok fena bir şey işte.
Onu ben göremedim.
Neydi ya? İsmi neydi onun? Ujen mi? Ujen bir şey yazıyordu.
Ondan şey çıkıyor.
Oğlum Emir'in şeyine vurmayın da alsın çocuk şeylerini madem.
Bak o boss'tan bir item çıkıyor, o itemle zırh yapılabiliyor.
Onu kesseydik keşke.
Gelin kesmeye gidelim onu. Ben şu envanteri bir boşaltayım. O çok sıkıntı bir yaratık ama.
Aa bende de bayağı eşya var ya.
Bir şey bu.
Ben de bırak.
Amına koyayım, gidiyoruz geliyoruz fulluyoruz buraya. Gidiyoruz geliyoruz fulluyoruz buraya.
Nasıl o zaman kesiyor?
on kemik oldu.
Az sonra keseriz.
Hazırsanız kesmeye başlayalım istersen.
Selim biraz odun atayım mı buraya? Sana odun lazım olur.
At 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 at.
Al yirmi tane odun kastım amına yanlış.
Bak burada kim var bak.
Oğlum Drak ne yapıyorsun burada?
Oo merhaba arkadaşım.
Selamünaleyküm.
Gel bak.
Selim biraz daha sandık yapsana ya.
Gelin gelin şu yaratığa gidelim. Gelin takip edin beni.
Oğlum base'e götürsenize.
Selim buraya <laughs> köy yaptı. Hadi herkes gelsin.
Ha, boşaltınız üstünüzü.
Emre hadi Emre. Boşaltın üstünüzü
Berat ne
Nereye gidiyoruz
gelin.
oldu, ne
lan?
Orada tek sandıkta tutmayın arkadaş.
oldu abi?
Ağaç yaratığını keseceğiz gelin abi.
Boss'u mu?
Ağaç harita mı var?
Aha.
E, hani de odun nerede?
Boss mu ağaç yaratığı?
Boss.
O Odun at.
Mini boss. Odunları yere attım ben. Kime geldi odunlar arkadaşlar?
Allah'ım yarabbim. Sandık diye bir şey var arkadaş.
Sandıklar fulldü, koyamadım. Herkes hazır mı? Haydi.
Evet hazırız.
Bakıyorum.
Gelin şu taraftaydı o.
Geliyorum arkandayım. Ya hak. Oğlum bu tarafta zaten bizim gittiğimiz.
Oğlum biri gitti base'e gidiyor.
Dur dur yorgun da geliyor, bekliyorum.
Ben gidiyorum oraya doğru bakacağım önden.
Tamam hadi. Sağ taraftaydı, sağ tarafta. Gel gel şu tarafta gel.
Abi işte girdiğimiz tarafa doğru gidiyorum bir daha. Bir şey dolanıyor, sesi geliyor.
Aa şurada şey ölmüş, troll ölmüş, onun eşyaları var lan, onları alayım dur.
Bu soldaki kafatası ağzı ne? Ağzı açık.
Ağaç sesi geliyor.
Ama işte boss. Ondan boss'u uyandıracağız.
Oğlum sülük mülük var lan.
Aman diyeyim.
Oğlum ben çok korkuyorum ya.
Soktum çok yapıyorum.
O ağaç o ağaç işte. Aha burada burada burada. Gelin abi.
Lan Bob.
Benim olduğum yere gel çabuk.
Neredesin lan?
Neredesin ya?
Haritadan baksanız abicim.
Kav ışık saçılıyor, ışığa bakın ışığa.
Ya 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 herkes benim olduğum yere gelsin şimdi onu uyandırıyorum.
Ay orospu.
Uyandırıyorum, hazır mısınız?
Bekle abi, dur dur dur. Dur hayır hayır değiliz.
Attığım anda ben de attım.
Tamam. Ya dur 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 dur.
Uyandır abi.
Herkes okları gersin ona.
Nerede?
Aha bak oynuyor orada.
Gördüm.
Yer okları.
Al.
Yer okları.
Bek enerji yok bir saniye.
Tamam biz fırlatıyoruz.
Enerji yok. Amına koydum.
üç.
iki, bir. Fırlat.
Ananı sikeyim geliyor buna ucube.
Geliyor.
Ucube kaç, enerji yok ananı satayım.
Oldu.
Yakın onu, yakın onu, yakın.
Mami'nin bahsettiği ucube bu.
Yakın onu, güzel. Aynen. Okla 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 okla.
Oğlum vurmuyor ki oğlum. iki sekiz ne?
Tamam buraya kaldı işte, o gelemeyecek. O mala bağladı orada. Oklayın. Sakın vurmasın.
Yaklaşmayalım bence, yaklaşma yaklaşma.
Yaklaşma, sakın yaklaşma. Tek yersiniz amına.
Oğlum bug, bug'dan çıktı, bug'dan çıktı.
Geliyor geliyor.
Aa.
Oho, olan ağaç nerede?
Ağacı yedi amına koyayım dur.
Okla baba okla. Gelemiyor.
Oğlum bu niye bana oynuyor ya?
Sen yanımıza gelsin arkadan.
Hadi az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Ananı sikeyim. <laughs>
Alp geliyor amına koyayım ya.
Oğlum bir anda geldi.
Bak ne oldu?
Aha gidiyor. Geri gidiyor.
Demir, <clears throat> demir topladınız mı?
Topladık.
Evet abi topladık.
Bıraktınız mı peki sandığa?
Demir bol bol.
Evet.
En sol sandığa bak duvardaki.
Demirleri bir şekilde işlememek lazım ya.
Okla okla okla, kaçmasın. Kaçıyor kaçıyor.
İşleyip malzeme yapmak lazım. Onu da nasıl yapacağız?
Kaçıyor, kovala kovala kovala.
Ha sülük yok
Allah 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 Allah.
Kaçma lan erkek. Gel buraya.
Bak Turan taktiği yapacak bize. Yapmayın şunu. Götümüzden girecek şimdi.
Geliyor, ka yakala onu, yakala. Öyle bir şey yok.
Yakala yakala.
Haydi oğlum.
Lan bizim, bizim eve gidiyor. Şaka şaka.
Lan bayağı gidiyor lan bu.
Aa burada yeni Draugr bölgesi var. Dikkat et.
Tamam geri döndü galiba.
Geri dönüyor lan.
Ya geliyor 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 geliyor.
<laughs> Tamam.
Ananı sikeyim geliyor.
Oğlum enerjim yok, enerjim yok.
Geri kaçma taktiği.
Eee Heylo geldi Heylo.
Allah! Öldüm, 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 öldüm.
Tamam tamam arka. <laughs>
Aa!
Vurun vurun.
Heyula ucube
<laughs> Kaç.
Vurun ama.
savaşır mı?
<laughs> Kaç, kaç.
Burada. İsmi harbiden ucubeymiş amına koyayım.
İçeri girdi bak, biri mağaraya kaçtı. Kim o?
Okla okla.
Heyula ucube savaşır mı?
Yok buradaki hatta birbiriyle kapışmıyor.
Anasının amıymış.
Nerede lan?
Ben bunu atıyorum hala. Etrafınızda dolanıyor, dikkat edin.
At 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 at. Okla okla okla, yine kaçıyor yine kaçıyor, okla. Az kaldı az kaldı az kaldı.
Tık.
Oğlum ben vuruyorum bunu fazla sert diyor.
Neye ok atıyorsun sen?
Şey ucube.
Sen nereye at?
Beyler indi aşağı.
Ucube.
Öldürdüm.
Emre dur, ben alacağım Emre.
Abi şey var. Drag var, drag.
Tamam o drakları halledin.
İskelet var.
Nerede öldü olan? Aha dur öldü. Dur ben alacağım.
Burada.
Ne çıktı bakayım. Dediğim şeyler çıktı aynen. Loot. Kök mök bir şeyler. Bak ne bunun ismi? Kök verdi. Bu kökle item yapılabiliyor. Daha dört tane var. Bu yarıktan daha çok keseceğiz. Aa orada da varmış. Alamadım.
Aldım. Jölemsi.
Jölemsi şey de lazım olacak.
Abi burada mağara var. Girelim mi?
Mağarayı bir...
Mağara şey girdiğimiz mağara zaten.
Bu girdiğimiz mağara.
Değil değil.
Yani benim girdiğim.
Bekçileri var kapıda. Nasıl girdik?
Hayır. Neredesin oğlum sen?
Hangi mağara lan? Ha Emre oradaymış.
Aa önümde.
Tamam dur. Tamam ona gidelim. Geliyoruz.
Buralara gelmedik işte daha.
Sülük mü var?
Şu ne lan? Burada demir mi?
Şuraya bile girmedik.
Oğlum biri yere burada demir atmış amına.
Burayı
Emre nerede bul orayı? Ha şurası.
Nereye? Önümüzde abi.
Tamam dur. Orayı işaretliyorum ben, sonra bitti yazıyorum. Kafamız karışmasın diye. Bitince içerisi. Şu Dragon var, şunu bir halledin ya.
Enerji yok abi sende o.
Elit Draugr var. Ne Draugr var.
Bu kadar siz farklı yerdesiniz.
Hayır yanındayız hemen. Şeyin.
Tamam sersemlettim.
Neyse ben sonra
Tamam şuraya ben bir işaret koyayım.
İstersen ettim ya. Demir kapı. Anahtar kullanıyor.
Açtık. Ha anahtarla açıyoruz işte. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Tamam.
Ver abi kemik memik varsa ver bana.
Hadi gelin girelim. Kim burada yok şu an?
Ben yokum.
Ben gidiyorum.
Ben Dragon şeyini al.
Yorgun nane yiyordu. Oy kaç iki level hem de. Yorgun. Yorgun ölme. Yorgun.
Tüm ağırdı ya.
Ay ay. Emre, Emre yardım etmen lazım.
Nerede bu?
Çok eski düşüyormuşuz.
Siz mağara mı? Mağarada mısınız?
Tamam, bana al şeylerini.
Aa, amına kodumun deli sokaları sizi. Arkadan Draugr daha geliyor.
Oğlum niye çok vurdu bana? Aa okçu.
Okçunun kellesini alacağım şimdi.
Aa, çok vuruyormuş bu.
Tek miydin?
Yok. Ama çok fena koşuyor. Ya.
Tamam.
Elit Draugr'a savaşmış ondandır.
Ha. <laughs>
Abi ne biçim koşuyor ya?
Lan sik.
O tek kollu bu ibne. Çok felaket.
E benim itemler gitti.
Baksana. Yo buradasın.
Bana kalkanlı da vursa ben ölürüm. Buna vurun. Tamam.
Dur geliyorum.
Buna girdiniz mi?
Girmedik işte ona. Şimdi ona gireceğiz.
Ha girmedim. Burada şey var. Bir tane daha spam şey vardı. Onu atamadıydım. Onu atayım dur.
Onu mu keseceksin?
Keseceğim. Bir tanesini kestim. Oh be.
Tamam mı?
Ee, zincir. Kehribar inci elli bir altın.
Zincirleri al.
Tayfun abi de ölmüş.
Kök, kadim bir ağaç çoğunun eski köklü hem esnek hem de dayanıklı görünüyor. Hadi. Üç kişi girelim. Emir sen de geldikten sonra şey yaparsın.
Geliyorum.
Bu portalın adı neydi lan?
Alp ne diyorsun?
Yemek tüken. Ha? Ha ya bir ısınak dur şurada bir kendimize gelelim ama. Bu iç organları yere atmayın.
Ama
İç organlar çok lazım. Onlardan yemek yapıyoruz. Sağlam yemek.
Sen eksiksin zaten ya.
böyle ateşin şeyin altına gelin de Emre.
Atılacak ne var ki burada? Çok az okum kalmış yalnız. Islaklığımız bir geçsin, bir dinlenmiş hissedelim arkadaşlar.
Rahat üç veriyor. Mükemmel.
Yine öldüm anasını.